Ben oğlumla birlikte babamın yanına gideceğim.
Çok korkuyorum Boran. Anne. Ben ne yaptım, ben ne yaptım?
Alya. Sana dedim ki elimi bırakma. Çünkü bizim yolumuz zor. Bizim yolumuz çetin. Hatta bazılarına göre bizim yolumuz çok yanlış.
Boran'ın Deniz'i Alya'dan alıp Ecmel'in evine götürdüğünü göreceğiz. Bununla da kalmayacak. Alya'ya çocuğunu görmek ve eskiden olduğu gibi bir aile olarak onunla yaşamak isteyip istemediğini soracak. Burada Boran, Alya'yı geri kazanmak ve onu kendisiyle yaşamaya zorlamak için oğlunu kullanıyor ve boşanma fikrinden vazgeçmesini sağlıyor. Ancak Boran'ın tüm planları başarısız olacak çünkü Cihan buna izin vermeyecek. Cihan'ın iyileşip Alya'yı Boran'dan kurtardığını ve Deniz'in mahkeme kararıyla ona iade edildiğini göreceğiz. Bu, Boran'ın karanlık geçmişini hakime ifşa etmeyi gerektirecek.